Günaydın. Bugün Gustave Flaubert oluyoruz. Flaubert her gün 10'da kalkarmış. Gazete makalesini okurmuş. Ben de mail okudum. Annesiyle sohbet edermiş. Biz de ettik. Duş alır, bakımını yapar, 11'de hazır olurmuş. Sonra kahvaltısını, öğle yemeği arası bir şey yaparmış ve 11'de yürüyüşe çıkarmış. Biz de şu an yürüyüşe çıkıyoruz. Selam, yürüyüşümü yaptım, eve geldim, yemek yedim. Flaubert de yemek yedi. Gerçi yemekten sonra yürüyüşe çıkmıştı. Neyse, ben yine yedim. Sonra birden saat 1'den, öğlen 1'den akşam 7'ye kadar derslerle ilgilenirmiş. Yani ders çalışmış, bir şeyler yazarmış vesaire. Ben de bu süreçte kitap okudum. Birazdan kitabı anlatacağım. Bir belgesel izledim. 2 tane Instagram'a video çektim. YouTube'a da çekecektim ama ona enerjim kalmadı o kadar. Şimdi önce kitabı anlatayım. Kitap Özgür İrade. Say Yayınlarından çıkan Özgür İrade kitabı. Buna dün başlamıştım. Bugün yarıladım. Güzel okudum şu an. İşte her gün arttırarak 5 sayfa okuyorum. Serim var benim şu anda. Onu tamamladım, en azından bu kadar yeter. <laughs> Özgürlük antik çağdan günümüze kadar süregelen bir soru. Hala da sorulmaya devam ediyor. Özgür müyüz, değil miyiz? Buna farklı açılardan da yorum var. Yani bir ölçüde özgürüz, tamamen değiliz gibi gibi, neyse, ama bu sınırları çizilerek ifade edilen bir şey değil genel olarak. Yani genel anlamda bakılan bir şey. Ama aslında temelde yapmamız gereken şey bunun sınırlarını çizmek. Yani özgürüz ama her şeyde özgür değiliz. Kant şey der mesela, özgürlükle istediğini yapmak aynı şey değildir. Serbestlik aynı şey değildir. Tam olarak öyle. Burada da önce antik çağda sonra orta çağda özgürlük kavramı üzerine duruyor. Yani benim okuduğum kısım şu anda orta çağa kadar. Diğer bölümlerde de yakın çağ vardır muhtemelen. Şimdi özgürüz diyen var, değiliz diyen var. Bunun tabii ki temellendirmesi gerekiyor. Mesela diyor ki özgürüz diyor. Çünkü bundan sonra ne yapacağımız, yani şu an benim bu videoyu çekmem benim irademle oluşan bir şey. Ya da bu videoyu bırakıp gitmem de benim irademle olacak bir şey. Bunu ben yapıyorsam o zaman özgürüm demek. Bir yanda da işte kadercilik anlayışı ama dine inanmayanlar için de nedensellik bağı aslında. Her şey bir neden sonuçla var. Bu nedensellik bağı biz doğmadan önce başladı zaten ve biz ölene kadar, hatta devamında da devam edecek ve biz buradaki hiçbir şey üzerinde kontrol sahibi değiliz inanışı. Ben bu inanışa hiç katılmıyorum. Hiç katılmıyorum. Tabii ki bir neden sonuç ilişkisi var. Ama mesela Kierkegaard burada diyor ki her şeyin diyor bir neden sonuç ilişkisi yoktur diyor. Yani her şey bir neden sonuca bağlı değildir diyor. Önce sonuç olur, sonra siz ona neden bulursunuz diyor. Bence çok mantıklı bu arada. Özgür müyüz? Tamamen de özgür değiliz. Şimdi Orta Çağ'da özellikle dinden bahsediyor. Dini inanışlarımız olduğu için en başta zaten bizim bir sınırlarımız çiziliyor diye. Çizilebilir inanışlar bizi fikirlerden dolayı özellikle kısıtlar. O yönde özgür oluruz. Burası da ayrı. Ama biz bir devlette yaşıyoruz ve biz buranın kurallarına uymak zorundayız. Bir toplumsal yasa var ve buna uymak zorundayız.
Yani bu ölçüde toplumun kurallarını, yasayı çiğneyecek bir şey yapamam. Ya da bir başkasının özgürlüğünü kısıtlayacak bir şey yapıp bu benim özgürlüğüm falan diyemem. Bir başkasının özgürlüğünü, düşüncesini hiçbir şekilde kısıtlayamam. Ama bunun haricinde istediğim gibi davranabilirim. Bir de şu var, mesela diyorlar ki eylem özgürlüğü. Eylemlerimde özgürüm evet ama fikirlerimde özgür değilim. Düşüncelerim benden bağımsız olarak varlar. Bu yüzden de aslında özgürlüğü reddedenler var. Çünkü diyor ki ben diyor düşüncelerimi kontrol edemiyorum. Düşüncelerimi kontrol edemediğim için düşüncelerimden doğan eylemlerimi de kontrol edemem. Soru işareti. Burada biraz bilinçaltına gireceğim. Şimdi bilinçaltımız bizim küçüklükten beri çok fazla şeyle doldurulmuş. Hatta şu an Feed Up diye bir belgesel izledim. Bu da zaten küçük yaşta çocuklara yiyecek şeker empoze edilmesinden kaynaklı edilmesiyle alakalı bir durum. Çünkü oradaki belgeselde insanlar da diyor ki ne kadar erken yaşta şekere başlatırsak, bebe mamalarından başlatıyorlar. Ne kadar erken başlatırsak diyor o kadar ileride müşterimiz artar. Hani sağlık mağlık önemli değil. Neyse, özgür iradeden bahsedelim. Burada bilinç altında her türlü o yok reklamlardır, orada burada gördüğümüz şeylerdir falan etkileniyoruz. Çevremizden de etkileniyoruz. Ailemizden, arkadaşlarımızdan, yaşadıklarımızdan ve bunlar bizim bilincimizde bir engel oluşturabiliyor, bir sınır oluşturabiliyor ya da dini inancımız, işte yaşadığımız ülke. Bunlar sınır. Burada sınır çiziliyor ve şu var, hani aklımızı kullanabiliyorsak, mantıklı düşünebiliyorsak, üretebiliyorsak bir yandan da eylemlerimizden sorumluyuz. Çünkü düşünemiyorsam, işte rasyonelite dedikleri, rasyonel özgürlük dedikleri buradan çıkıyor. Yani ben düşünebiliyorsam, mantıklı kararlar verebiliyorsam sadece eylemlerimden sorumlu olabilirim. Dolayısıyla sadece bu durumda özgür olabilirim. Mesela bir şeyi biri bana emretti, zordayım, yaptım. Ben bundan sorumlu tutulmam. Çünkü ben bunu isteyerek yapmadım. Ama isteyerek yapmadığımın altında da <sighs> bu da çok değişik bir durum. Hani mesela bilincim yerinde değil de mesela alkollüsün, yapmadım. Ama bu durumda alkol içmenden sorumlusun. Tartışılır. Çok tartışılacak bir konu. Çok güzel kitap. Bu arada bir düşünce kitabı olmasına rağmen çok akıcı. Gerçekten çok akıcı. Benim şu an böyle acilen yapmam gereken işler olmasa daha da okurum. Okuyacağım. Şu bir iki işim var, onları halledeyim. Okuyacağım, devam edeceğim kitaba. Güzel kitap. İzlediğim belgeselde Feed Up'tı. Bir Amerika belgeseli. Obezite üzerine. Burada ben çok uzun notlar aldım. Gerçekten çok uzun notlar aldım. Bunları hani bunu normalde Reels'lerim var benim, her gün bir belgesel izliyorum diye belgesel anlatıyorum. Gerçi en son izlediklerim artık bir dakikayı da aştı. 2 dakikada anlattım. Ama bu daha da uzun sürecek gibi bir şey. Neyse, size önceden biraz spoiler vereyim. Notları görüyor musunuz?
Genel olarak özetlemem gerekirse aslında şu bilgimiz vardır bizim. Az yiyip çok spor yaparsan kilo verirsin. Sağlıklı olursun. Burada 3-4 tane obez insanla da röportaj yapılıyor. Ama burada şöyle bir şey var. Bu obez insanlar 15 yaşından küçük. Bir tanesi 12 yaşında, bir tanesi 15 yaşında. Hatta Amerika'da 6 aylık obez bir bebek varmış. Yani 6 aylık. 6 aylıksın sen ya. Bu arada bu yapım 2014 yapımı. Biz doğrusunu bu biliriz. Orada da işte 12 yaşındaki bir kız çocuğu diyor ki ben diyor haftanın 4 günü diyor yüzüyorum diyor. Yüzme yapıyorum. 2 günü de diyor işte köpeklerim var. Köpeklerimi yürüyüşe çıkartıyorum diyor. Ve diyor az yiyorum. Gerçekten az yiyorum. Ama ben hala obezim. Ve her doktora gittiğimde kilo vermiş olmuyorum. Sonra işte bilim insanları diyorlar ki o zaman burada farklı bir durum var falan. Bunu bir kenara bırakıyorum. Sonra sağlıklı yiyin. Var ya, gerçekten sağlıklı yememiz gerekiyor. Yani hani az yemek de ne yedin de az yani. Sonra şunu görüyoruz. Amerika kültürü zaten hamburger, pizza, patates, kola. Bu kültür sadece bunları yiyorlar. Ve buradaki tüm ailelerde, çocuklarda hani sağlıklı yiyecek işte 4-5 farklı kişiden görüyorlar ve sağlıklı yemek dedikleri şey sabah gevrek, meyve suyu, öğlen hamburger, pizza. Bunlar olmasa, bunlar sağlıksız sayıldığında da ekmek arası fıstık ezmesi, meyve suyu. İzlediğimde şöyle oldum. Bu sağlıklı değil ki oldum ama insanlar bunu sağlıklı zannediyorlarmış. Kola içmiyorum, meyve suyu içiyorum, sağlıklıyım. Burada bir tane uzman diyor ki meyve suyundan diyor lifi çıkardığınızda kolayla aynı derece şekere sahip. He bir de şu var sağlık anlayışlarından yağsız ve diyet yemekleri, içecekleri tercih etme işte. Normal kola içmiyor da diyet kola içiyor. Ya da mesela bir abur cubur alacak, yağlısını değil yağsızını alıyor. Buradaki bir uzman da diyor ki bunlar diyor yemek sektörü diyor bir şeyi yağsız yaptığında tadının kötü olacağını biliyor diyor. O yüzden diyor yağı azaltıyor ve şekeri basıyor. Bağımlılık üzerine de duruyor. Şu an diyor şeker diyor sigaradan daha zararlı bir durum. Alkolden daha zararlı. Hem bağımlılık yapıyor hem de ölüm riski daha fazla. Ve Amerika'nın zaten 3'te 1'i obez. Ve diyor bu ilerleyen zamanlarda daha da kötü bir yol olacak. Bir de şu var, devlet buna hiç el atmıyor mu? Devlet atmaya çalıştığında yemek sektörü buna dur diyormuş. Bu arada 2014 yapımı olduğunun altını çiziyorum. Şu ankini bilemem. Hatta şöyle söyleyeyim. Bir sürü işte bilim araştırmalarında, araştırma yazılarında özellikle Coca-Cola bunlara sponsor oluyormuş. Ve diyormuş ki bizim hakkımızda kötü bir şey yazmayacaksınız. Ve yazanlar işte bu Coca-Cola'nın, hamburgerin, patatesin, pizzanın zararlı olduğunu yazan, araştıran bilim insanlarının Araştırmalar reddediliyormuş ve diyormuş ki bunu yayınlayamazsın. Diye bizi kötüleyemezsin. Değiştir. Şaka gibi. Yani bunca yıldır işte o Amerika, Amerika, Amerika dediğiniz şeylerin çoğu çarpıtma olabilir. Bir de şöyle bir şey var. Okullarda, yani okulda bir yemek kültürü var ya, öğle yemekleri falan. Ve burada Amerika'da öğle yemeklerinde verilen yemekler hamburger, pizza, kızartma, patates, kola, meyve suyu gibi. Ya öğle yemekleri bu. Sonra işte başkan değişikliğinde bunu yasaklamaya çalışıyorlar. Bunun önüne geçmeye çalışıyorlar. Ve ondan sonra bir şekilde çarpıtmalar yapıp pizza için diyorlar ki pizza sebzedir. Pizza sağlıklıdır. Pizza yiyebilirsin. <laughs> Çok komik değil mi? Hani orada mesela röportaj yapan obez diyor ki pizzanın diyor sebze olmadığını biliyoruz. Ama diyor bize şu an bu dayatılıyor. Ve yani okullardan pizza kalkmadı. Şu an resmi olarak bu yasak olmasına rağmen pizza sebzedir gerekçesiyle pizzalar kalkmadı. Neden? Çünkü okulların %70'ine Pizza Hut pizza gönderiyormuş. Adamlar işinden mi olsun? İşte burada birçok bilim insanı da diyor zaten. Hani önemli olan diyor sağlık değil. Bunu ben de hep söylüyorum. Önemli olan sağlık değil. Sizin mutluluğunuz vesaire değil. Önemli olan ceplerine ne kadar para girdiği. Bu kadar basit. Burada mesela şey demişler. Bir şişe kolayı yakmak için 1 saat 15 dakika bisiklet sürmek. Orta boy patates kızartmasını yakmak için 1 saat 10 dakika yürüyüş yapmanız gerekiyor. Her kalorinin aynı olmadığından da bahsediyor. Mesela 160 kalorilik bir içecek içtiğinizde, gazlı içecek içtiğinizde diyor, bu işte fizyolojik olarak gösteriyor. Buradan diyor karna gelir diyor. Oradan direkt karaciğere gider. Yağ yapar burada ve kalır diyor. Ama diyor mesela bir badem tükettiğinizde diyor bu sindirilir, hem diyor vücuttaki şeker ihtiyacınızı giderir, azaltır, hem tokluk hissiyatı verir. Belgeselin sonlarına doğru en sonunda sağlıklı yiyeceğin sebze olduğu, sebze yemeleri gerektiği, işte kahvaltı kültürü de yok. Kahvaltı kültürü geçtim. Hani bir salata kültürleri bile yok. Daha sonrasında buna başlıyorlar. Spor aynı yapmaya devam ediyorlar. Ve bu hazır gıdaları, paketli gıdaları sebzeyle değiştirdikleri an kilo vermeye başlıyorlar. Aslında olay bu kadar basit. Böyle güzel bir belgeseldi. Ben belgeseli beğendim. Ne üzerine video çektim? Belgeseller üzerine iki tane video çektim. Biri Lüksün İzinde Anadolu'da 500 yıllık bir yolculuk diye şuraya koyarım. Gerçekten güzel bir belgeseldi. Osmanlı'daki sanat eserlerini anlatan bir belgeseldi. Ben çok beğendim. Yarım saatlikti. Mis. Diğeri de 100 Humans. Yine 100 Humans diyeceğim. 100 Humans demeyeceğim. Onun bir videosunu çektim. Onu şu an atmamışımdır muhtemelen. Onu daha sonradan atarım. Şimdi saat 7'de Flaubert yemek yiyormuş. Ben 6'dan sonra yemiyorum. Ben yedim zaten. 9'dan da 10'a kadar annesiyle konuşuyormuş. Annesiyle sohbet ediyormuş. Ben yemek yemeyeceğim.
Ama ne yapacağım biliyor musunuz? Ben bavul hazırlayacağım. Çünkü ben Sivas'a gidiyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde ben yola çıkmış olacağım. Bir iki hafta sonra Sivas vlogunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.